Evet, devam ediyoruz. Ee, benzerlerimiz gelmiş fotoğraflar. <laughs> İspikçi, yani daha doğrusu uyuyanların fotoğrafı çok gelmiş de benzerlerden birer tane gelmiş. Geldi mi fotoğraflar? Bir bakayım, önce kimin fotoğrafı var? Benzerlerden. Oo. Ben bir şey söyleyeyim mi? Bence sol taraftaki Ece Derikçi. Gerçekten öteki sana daha çok benziyor. Allah Allah, bayağı benziyor ya. Çok enteresan. Evet.
Evet.
Sen benzettin mi?
Benziyor evet.
Evet, bayağı benziyor. Yani bu açıdan benziyor. Ya bu güzelmiş ya. Ne diyorsun İbrahim? Hollanda'dan Yalçın Çölkuşu.
Gayet güzel diyorum yani. Evet, sağ taraftaki benim değil mi?
Ha?
Sağ taraftaki benim.
O kadar değil mi?
O kadar.
Abi evet, Yalçın abi de yakışıklı adammış yani. Abimi diyeyim bilmiyorum da yani onda evet. Yalçın Bey evet, gerçekten de benziyor. Evet, başka kimin var sırada?
Hollanda'ya yine kurtardık.
Aa, Müge Dolay.
Aa evet, bu da benziyor oğlum.
Deniz. Benziyor mu arkadaşlar Müge? Ya bir toplum bu kadar ikiye ayrılamaz ya. Ya benziyor mu? Evet, hayır, hayır, evet, hayır. Be- biraz benziyor.
Ferhunde dönemine benziyor.
Ferhunde dönemine benziyor. Ferhunde'nin izleri silindi mi?
Hayır. <laughs>
<laughs> Hala. Yolda görenler ne diyor? Yani var mı laf atanlar?
Tabii canım, Ferhunde diyorlar hala.
Hala Ferhunde diyorlar.
Öyle kolay değil ya, beş sene.
Ama burada da yani o da zor bir iş. Yani ifritten iffete geçtin. Yani gerçekten de ağır bir dönem yani.
Aynen öyle oldu. E, o yüzden, o yüzden keyifli işte yani hani. Ama tabii Ferhunde hala devam ediyor.
Ferhunde'deki karakterlerle, annelerle e, öteki ne denir? E, baldı, ne, ne, ötekiler ne oluyor? Kızlar neyin oluyordu senin? Eşinin görümce.
Görünce.
Ha, görümcelerle <laughs> o da bilemedi.
<laughs> Hiç anlamam onlardan.
Gö- görüşüyor musunuz şu anda?
Görüşüyor yani, konuşuyoruz, görüşemiyoruz.
Konuşuyorsunuz.
Herkes yoğun çalışıyor.
Onların da Yaprak Dökümü'ndekilerin hepsi ayrı dizilere gitti. Hepsinin ayrı akıbetleri oldu. Ee, Deniz İffet'e geldi. Ee, başına bunlar geldi. Ee, diğer başka taraflara gidenler bakalım neler yapmışlar. Hazır geri gelmişken.
Ya şey yazmış, çok hoşuma gitti. Ee, Beren de hani şeyden sonra, Bihter'den sonra Fatma Gül oynamıştı ya, ben de Ferhunde'den sonra bunu oynadım.
Evet.
Geçen sezonun kötü karakterleri bu sezon cezalandırılıyor yazmış birisi <laughs> yani.
E, hakkınızı buldunuz diye. Yok öyle güzel şeyler çıkıyor. Geçen gün de şeyi söylüyor. Kuzey Güney'i izleyen var mı? Var.
Geçen gün birisi diyor ki abi diyor kuzey diyor devamlı diyor üstünü çıkartıyor, güney ne yapacak diyor. <laughs> Şimdi ama öyle diye geldi yani. Evet bir izleyelim yaprak dökümünden ayrılanlar nerelerde?
Yaprak Dökümü'nün Ferhundesi. Yeni dizisinin ilk bölümünün sonuyla ikincinin başı arasında başına bir iş geldi. Araya papatya girdi. Göremedik. Bu olayı unutmaya çalışıyor. Yaprak Dökümü'nün Ali Rıza Bey'i ilk bölümü yayınlanan dizisinin ortalarına doğru karısını ölü olarak buldu. Yine birçok çocuğu var. Bu seferkiler daha da hayırsız. Yaprak Dökümü'nün Necla'sı zengin bir adamı dolandırmaya çalışırken onunla evlendi. Ama eski sevgilisi hapisten çıkıp hayatını kabusa çevirdi. Şu sıralar zor günler yaşıyor. Yaprak Dökümü'nün Hayriye Hanım'ı. Yeni dizisinde torunu çok hasta. İki kızı var. İkisi de mutsuz. Onların da yakında başına bir iş gelecek. Yaprak Dökümü'nün Leyla'sı. Yeni dizisinde dul bir adamla evli. Adam onu sevmiyor. Üstelik adamın eski karısından olan çocuğu hasta. Ona uygun ilik bulmak için kardeş yapmaları gerek. Bu arada öbür kadın da yeni evli. Ama çocuğu yok. Var da o adamdan yok. Neyse karıştı.
Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.